Hayırlı Ramazanlar öğretmenim.
Hayırlı Ramazanlar bir tanem. Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz çocuklar.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Hepinizi öpüyorum kocaman. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Sizler Ramazan'ın ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Çocuklar, Ramazan demek Müslümanların Ramazan ayı geldiğinde o ay içerisinde oruç tutması demek. Oruç tutmak ne demek biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ne demek Ömer Uygar?
Evet.
Ne demek oruç tutmak?
Oruç tutmak. İlk önce sahura kalkıyoruz.
Evet.
Akşama kadar yemek yemiyoruz.
Evet. Akşam olunca ne yapıyoruz? Artık.
Yiyoruz.
Evet. Süpersin. Şimdi sahura kalkıyoruz. Biz sahur yapıyoruz. Yani sabah ezanına kadar, sabah ezanı okunana kadar yemek yiyoruz, su falan içiyoruz. Sonra sabah ezanıyla birlikte yemeği içmeyi bırakıyoruz. Sonra akşam ezanına kadar. Akşam ezanı okunana kadar biz hiçbir şey yemiyoruz, içmiyoruz. Ondan sonra sadece yemek içmekle değil, böyle kızdığımız, sinirlendiğimiz durumlar varsa o durumlarda bile böyle kendimizi frenliyoruz. Daha böyle iyi olmaya, bazı şeyleri daha iyi düşünmeye çalışıyoruz. İnsanların kalbini kırmıyoruz. Onlara güzel sözler söylüyoruz. Bu ay içerisinde bunlara özellikle dikkat ediyoruz. Zaten hep dikkat etmemiz gereken şeylerdir bunlar. Ama bu ay geldiğinde ekstra daha büyük önem göstererek dikkat ediyoruz. Sonra akşam ezanı okunuyor ve bizler orucumuzu açıyoruz. Sahur yani gece sabah yediğimiz yemeğe biz sahur, akşam orucumuzu açtığımız yemeğe de iftar diyoruz. Şimdi bu Ramazan'ın bazı özellikleri de var. Böyle çok eskilerden kalma geleneksel özelliklerimiz var. Ramazan davulcuları oluyor. Şimdi bizler gece yemek yemek için hani uyuyoruz sonra uyanıyoruz ya. İşte uyanabilmek için bizim sokaklarımızda Ramazan davulu çalan ve bizlere Ramazan'la, sahurla, iftarla ilgili maniler söyleyen Ramazan davulcuları oluyor. Bizler siz bugün o Ramazan davullarından yapacağız. Anlaştık mı? Şimdi o zaman hazırsanız başlayalım, olur mu? Yoğurt kovalarınızı alın şöyle bir. Öncelikle biz iç kısmı daha güzel dursun diye şöyle boynumuzdan şöyle bir ölçelim. Davulumuzu asacak kadar şöyle bir ip çıkartalım. Keselim önce bir folyo ile kaplamadan önce. Oraları biz halledelim. Olur mu?
Zaten yoğurt kabımız çok ince. Annelerimiz bize bu konuda yardımcı olsunlar. Şöyle her iki tarafından eşit bir delik açıp oradan iplerimizi geçirip bağlayalım inşallah.
Bütün makasın aynısı.
Şimdi folyomu alıyorum ve alt kısmını kaplıyorum çocuklar. Şimdi bu kısımlarına isterseniz bir şeyler yapıştırabilirsiniz. Bantlar olabilir. Renkli bantlar varsa böyle renkli bantlarla şerit geçebilirsiniz.
Anne.
Ya da yanınızda keçeli kalemleriniz varsa keçeli kalemlerle isim yazabilirsiniz, bir şeyler çizebilirsiniz.
Mavi.
Şu an sizi serbest bırakıyorum. Süslemek için ne getirdiyseniz onlarla süslemeye başlıyoruz. Anlaştık mı? Ben keçeli kalemlerle üzerine bir şeyler çizmek istiyorum. Adımı falan yazmak istiyorum. Hadi bakalım şimdi hepimiz yapıyoruz.
Ben
Zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi biz Ramazan davulumuzu şöyle bir takalım. Nelerle çalacağız elimize alalım tokmaklarımızı. Davula vurduğumuz şeye davul tokmağı deniliyor. Bizler bugün tokmak yerine kalem ya da çöp şişler kullanabiliriz. Ramazan davulcuları gibi biz şimdi mani söyleyeceğiz. Ramazan manisi.
Benim mani
Böyle Ramazan'la ilgili şiirlere, anlamlı kelimeleri bir arada söyleyince onlara Ramazan manisi deniliyor.
Abi.
Bizler size şimdi Ramazan manisi diyeceğiz. Şimdi beni dikkatlice dinleyin, tamam mı? Ben söyleyeceğim, sizler tekrar edip benim gibi davulunuza vuracaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık. Çıktım yola.
Selam verdim sağa sola.
Selam verdim sağa sola. A benim ağlarım. Zanlım mübarek olan. Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sağa sola. A benim ağlarım.
Ramazanın mübarek ola.
Geldim çıktım yola, selam verdim sağa sola. He benim ağalarım, Ramazanın mübarek ola.
Çıktım yola. Selam verdim sağa sola.
A benim ağalarım.
Benim ağalarım, bayramınız mübarek olsun.
Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sağa sola. A benim ağalarım. Ramazanınız mübarek ola. Hayırlı Ramazanlar herkese.